Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz. Bendeniz Kerem ile bugün devre yaptık.
Ve ben Deniz Beren.
Sonunda başardık arkadaşlar. Devremize Lego'dan çok güzel bir platform yaptık.
Evet arkadaşlar.
Şu anda çok kolay çalışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ve bugün beraberiz. Tatilin bitmesinin son gününde beraberiz arkadaşlar.
Yarın tatil bitiyor arkadaşlar. Ee, artık okullar başlıyor. Hepinize Allah kolaylık versin.
Amin.
Şimdi devremizin çalışmasını göstereceğim arkadaşlar. Burada iki tane pilimiz var. Buraya pil yatağının üstünü kapattım, çıkmasın diye. Parçalarla. Bir dakika takayım şunu. Arkadaşlar burada pil yatağında iki tane pil var. Bakın pillerin bir ucu artı, bir ucu eksi, bir ucu artı, bir ucu eksi arkadaşlar. Eksi uç siyah kabloyla. Elektrik devrelerinde hep böyledir arkadaşlar. Eksi uç siyah kabloyla, artı uç kırmızı kabloyla gösterilir. Artı uç buradan motora bağlanıyor. Motor şu an bunun içinde arkadaşlar. Açmıyorum. Bakın. Beren sen tut kamerayı.
Evet arkadaşlar.
Bakın motor burada. Bu kırmızı kablo içeriden motora bağlanıyor. Siyah kablo da burada anahtara bağlanıyor arkadaşlar. Anahtar siyah olduğu için kamerada gözükmüyor olabilir. Ee, sonra anahtarın öbür ucuna da kırmızı bir kablo bağlanıyor ve bu da oradan geliyor. Şu an bir enerji anahtarda takılırken bir enerji burada geliyor. Ve artı ve eksi kutupları aynı anda motora ulaşmadığı için elektrik enerjisi çalışmıyor. Ama şimdi bunu böyle bastığım anda çalışmaya başlayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar e, motorun dönmesini görmeniz için de e, Kerem buraya bir tane kapak, e, şişe kapağı geldi ve koydu.
Alta da e, motorumuzun yüksek bir yerde dönüp şey çıkarması için e, birkaç ayakçık yaptım. Ve e, daha sağlamlaştırdım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Bay bay.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.